Hello everybody. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? How are you today? You are good. And I am fine. Thank you very much. Dersimize başlayalım mı? Önce geçen haftaki konuyu tekrarla başlayalım, olur mu? Bakalım ne kadar aklınızda kalmış? Hatırlayalım mı biz? Ne görmüştük geçen hafta çocuklar? Yeni bir konuydu, hatırlıyor musunuz? Well done, aferin. Breakfast değil mi? Kahvaltı. Breakfast. Neymiş kahvaltı arkadaşlar? Breakfast. Okay, breakfast. Ne yiyorduk biz? Kahvaltıda ne yiyorduk? Kim söyleyecek neler yiyorduk? Evet, peynir, zeytin, yumurta, bal, ekmek. Ondan sonra süt içiyorduk değil mi? Süt. Sonra domates ve salatalık da vardı. Bir de en temel gıdamız neydi bizim içeceğimiz? Su. Hadi bunları bir hızlıca tekrar edelim mi? Are you ready? Good. Okay. Kim bana söyleyecek? What is this? Neydi bu arkadaşlar? Good. Kim söyledi? Very good. Water. Değil mi? Water. Hemen bir sonrakine geçelim. And what is this? Kim söyleyecek hızlıca? Bread. Yes, ekmekti değil mi? Bread. Good. And the other one. Are you ready? Good. Neydi arkadaşlar bu? Evet, bu bir peynir değil mi? Peynirin İngilizcesini kim bana söyleyecek? Good. Cheese. Cheese. Hemen arkasında ne var? Biraz önce söylediğim. Bread. Yes. Bread. Peki bu ekmeklerden biri uzun biri kısaydı, hatırlıyorsunuz değil mi? Hadi bir eski konulara dönelim. Uzun ve kısa. Neydi uzun? Yes. Uzun. Tall. Kısa. Short. Tall. Short. Well done. Hemen bir sonrakine bakıyoruz. Bu neydi arkadaşlar? Yumurtayı hatırlayan var mı? Well done. Egg. Bakın burada da bir tane egg var. Evet. Egg. Egg. Ama bu yumurtaların biri büyük, biri küçük değil mi? Evet, bu büyük, bu küçük. Neydi büyük? Yes. Big. Big egg.
Small egg. Big, small. Big egg, small egg. Good. Bir sonraki ne yiyorduk biz kahvaltıda? Hani siyah, black. Küçük bir şey vardı, hatırlıyor muyuz? Okay, what is this? Kim hatırlayacak bunu? Kim çalıştı bakayım geçen hafta dersine? Yes. Olive. Olive. Well done. Bakın arkada ne var çocuklar? Ne bu? Biri şişede, biri bardakta. Neydi bunlar? Süt neydi, hatırlayan var mı süt? Good. Milk. Yes. Milk. Very well done. Peki bir sonrakine gelelim. Bakın bu tatlıydı, değil mi? Arılar yapar bunu. Neydi bunun İngilizcesi? Very good. Honey. Yes. Honey. Bal değil mi? Honey. Good. Ve kahvaltının olmazsa olmazları domates ve salatalık. Kim hatırlayacak domatesi? Türkçedeki gibi arkadaşlar. Türkçede domates diyoruz. İngilizce'de tomato. Yes. Tomato. Good. Peki bunun İngilizcesini hatırlayan var mı? Söylemesi biraz komik. Aferin size. Cucumber. Değil mi? Cucumber. Yes. Tomato. Cucumber. Very well done. Very well done. Son bir resmimiz var. Biraz öncekilerin aynısı ama tekrar etmek babında. Bir daha söyler misiniz bana? Sütün İngilizcesini kim söyleyecek? Hadi bakayım, ilk önce kim söyleyecek? Kocaman bir alkış. Yes, milk. Milk. Peki arkada ne var? Evet, kim söyledi önce? Aferin size, well done. Cheese. Cheese. Süpersiniz. Yes. Breakfast'tı değil mi bu? Breakfast. Kahvaltı. Good. Gelelim bir sonraki konuya. Çocuklar, siz alfabeyi biliyor musunuz? Türkçe alfabeyi eminim hepiniz biliyorsunuzdur. A, B, C, Ç, D diye gidiyor. Peki İngilizce alfabeyi bilen var mı? Bugün biraz çalışalım mı İngilizce alfabeye? Bakın, İngilizce'de Türkçeden farklı olarak birkaç tane harf var. Şöyle İngilizce alfabeyi yazdım. Tabii siz biraz ters görüyorsunuz herhalde. Bakın A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yes, good. Bakın, farklı olarak İngilizce'de hangi harfler dikkatinizi çekti? Türkçe'de olmayan. Bakın burada bir Q var. Queen'den hatırlayın. Kraliçeden. Queen. Q. Bakın burada bir W var. W. Bakın burada bir X var. Good. Bunlar Türkçe'de yok değil mi? Yes. Bunlar İngilizce alfabe. Alfabeler. Evet. Hemen bir şarkı dinleyelim mi bununla ilgili? Ne dersiniz? Hı? Evde de dinleyin. Size bir de ödevim olacak. Bakalım bu İngilizce alfabeyi kim ezberleyecek? Ezberleyip video çekip bana gönderir misiniz? Okay, anlaştık mı? Good. Are you ready? Hazır mısınız? Hadi bakayım.
English Kids.
Hadi bakalım.
Hello.
Hello Matt. Matt'i hatırladınız değil mi?
What's your name?
What's your name?
It's so great to see you.
My name is Sema.
Are you ready to sing some songs?
Yes, we are ready. Hazırız değil mi?
That's great.
Okay.
Here we go.
Hadi başlayalım. Hazır mıyız?
Right. All right. All right. Let's go.
A, B,
C, D, E, F, G,
H, I, J, K,
L, M, N,
O, P, Q, T, U,
R, S, V, W, X, Y, Z. All right.
All right.
Let's chant. Here we A, B, C, D, E, F, G.
Go.
A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N.
H, I, J, K, L, M, N.
O, P, Q, R, S, T, U.
O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
W, X, Y, Z. All right.
Woo. All right. Hadi beraber.
C, D,
E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, W, X, Y, Z.
I Like the
A, B, C.
I like the
A, B, C. Yes, Matt. Great job. Thank you very much, Matt. Thank you. A, B, C. Peki başka versiyonları da var. Onları da bir izleyelim mi? Dinleyelim mi arkadaşlar? Ben bu videoları size göndereceğim. Siz de evden bunu bir ritim şeklinde, müzik halinde ezberleyip bana gönderebilirsiniz. Bence ezberlemesi çok zevkli ve çok kolay. Hadi bakalım. Şimdi hangi harfle neler var bir öğrenelim mi? Mesela A, apple.
A is for apple.
A, A, apple.
B is
A, B, B, ball, top.
C is for cat.
K, K, cat.
D is for dog.
D, D, dog, köpek. D harfiyle başlıyor değil mi? Evet.
E is for elephant.
E, E, elephant.
F is for
Fish. F, F, fish.
G is for gorilla.
Gorilla.
Gorilla. H is for
Hat, şapka. Hat. H, H, hat.
I is for igloo.
Igloo. Hani buzdan evler var ya.
J is for juice.
Juice, meyve suyu.
K is for kangaroo.
Kangaroo, k, k, kangaroo. Lion, L, L, lion. Yes.
M is for monkey.
Monkey.
Monkey. N is for no.
No.
No. O is for octopus.
Octopus.
Octopus. P is for pig.
Pig. Hatırlıyor musunuz? Domuz. Pig. P, P, pig.
Q is for question.
Question, soru ya da queen de diyebilirsiniz.
R is for ring.
R, ring, yüzük.
S is for sun.
Sun, güneş.
T is for train.
Train, T, T, train. Yes.
U is for umbrella.
Umbrella, şemsiye.
V is for van.
Van, kamyon, minibüs gibi. W, watch.
Watch.
W, watch.
For box.
X, box'taki X. X, box.
Y is for yellow.
Yellow'un Y'sı. Yellow.
For zoo.
Z, zoo, hayvanat bahçesiydi değil mi? Zoo. Yes.
So many things for you to learn about. So many ways song.
Wow.
So many things for you to learn about. So Many ways to sing your song.
Good. Well done çocuklar. Siz de her biriniz baş harfi A, B, C, A, B, C, D olan öğrendiğimiz kelimelerden örnekler verebilirsiniz. Mesela A. Ne olabilir? Apple. Yes, apple. Bir sonrakini dinleyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Hadi bakalım başka neler varmış. Siz tabii evde kendi başınıza bunlarla kelimeler türetebilirsiniz. Okay. A, B, C.
A, B,
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Now I
Know the A, B, C.
26 letters.
Oh, 26 letters. Yes. Hep beraber bir daha söyleyelim mi?
A, B,
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yes.
Know my ABCs. 26
26. Kaçtı 26? Hatırlayan var mı? 26. Yes, 26 değil mi? 26. Good. Very well done çocuklar. Evet, neydi ödevimiz? İngilizce alfabeyi öğrenelim, çalışalım. İstiyorsanız küçük bir video çekip gönderebilirsiniz. Olur mu? Hadi bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki derste tekrar soracağım bunları, tamam mı? Goodbye. See you.